Herkese merhabalar. <clears throat> Herkese merhabalar. FizMat Serhat YouTube kanalına, fiziğin ön yargılarını yıkan kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar doğru yerdesiniz. Peki bugün neredeyiz? T Y T deneme kampımızın tam tamına onuncu günündeyiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Her zaman yaptığımızı yapıyoruz. üç adet T Y T denemesi çözüyoruz arkadaşlar. Deneme kampımızın onuncu günündeyiz. Toplam kırk bir günlük bir deneme kampı olacak. Her gün akşamüstü üçte bazen aksaklık, aksaklıklar oluyor. Geçenlerde mesela YouTube'da olan bir bakımdan dolayı ne olmuştu arkadaşlar? Videomuz biraz geç paylaşılmıştı. Ama her gün T Y T deneme kampımız geliyor. üç video, yani üç deneme bir videoda. Her gün A Y T videomuz geliyor. iki tane deneme de orada çözüyoruz. Arkadaşlar anket açacağım tabii ki de. Ama ben yine de bir sorayım size. Geçenlerde de sordum, biraz cevap aldım. M S Ü'de yaptığımız gibi T Y T öncesi bir sınav provası atmak istiyorum. Bayağı tekrar amaçlı. Bunu tarih olarak ne zaman atmamız uygun olur? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gelelim ilk soruyla başlayalım. K musluğu açılıp civa akışı durduğunda sağ bölmedeki civa seviyesini sormuş. Arkadaşlar buradan basınç da gelir. Bakın unutmayın. Burada toplam hacim değişmiyor. Başlangıçta silindirin hacmi pi r kare olarak hesaplamayalım. Ben biliyorum ki hacim dediğimiz ifade taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar. Tamam mıyız? Buranın taban alanı pi r kareden dört A, buranın da A. Başlangıçta toplam hacim iki H çarpı dört A değil mi? Eşittir. Artık yeni yüksekliğim toplam alan beş A olmayacak mı? Süper. sekiz bölü beş yeni yüksekliğim. Mesela ne der? İşte şu noktadaki basıncım P'di der. iki aşağı ben P demişim. sekiz H bölü beşe ne derim diye de soruları türetebilir arkadaşlar. Sırasıyla beş metre bölü saniye, yirmi metre bölü, metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket eden X Y araçlarının T sıfır anındaki konumları şekildeki gibidir. Y aracı iki saniyede tüneli tamamen terk ediyor. X aracı kaçıncı saniyede tüneli tamamen terk eder demiş. Arkadaşlar tamamen terk etmesi için kendi boyunun da, yani şu çizdiğim çizginin tünelin ucunda olması lazım. Tünelin boyu kendi boyu varsa aralarındaki mesafe kadar da yol alması lazım. Tünelin boyuna T dedim. T artı on eşittir. iki saniyede diyor ya, hızı yirmi, zamanda ikiden, demek ki T'nin otuz metre gelmesi lazım. Tünel otuz metreymiş. X aracı ise toplam altmış metre yol alacak. Hızı beş ise süremiz on iki saniyedir. D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
Zeynep Hanım bulaşıklarını yıkarken şekildeki gibi koyduğu metal ve cam bardakların birbirine sıkıştığını görüyor. Bu bardakları hasar vermeden birbirinden ayırmak istiyor. Camın genleşme katsayısı metalinkinden küçük olduğuna göre Zeynep Hanım hangilerini yaparsa ayırma işlemini yapabilir demiş. Arkadaşlar cismin boyundaki değişim miktarı uzama ya da sıkışma için formülümüzü verelim. Cümlemizi de kullanalım. İlk boy, ilk hacim, ilk alan, genleşme katsayısı, sıcaklık değişimi. Yani arkadaşlar genleşme katsayısı büyük olan madde sıcaklık arttığında daha fazla büyür. Genleşme katsayısı büyük olan madde sıcaklık azaldığında daha fazla küçülür. O yüzden camın genleşme katsayısı metalden küçükse, yani metalinki daha büyükmüş. İkisini de soğuk suya bıraktığımda metal daha fazla küçülecek, bardakları ayırabilir. İkisini sıcak suya bıraktığımda metal daha fazla genleşecek. Olmaz arkadaşlar. Metali soğuk suya koyup küçültürsem, camı sıcak suda bırakırsam, büyütürsem olabilir. bir ya da üç D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Özdeş varilleri şekil bir, iki ve üçteki piston düzenekleriyle sabit hızla yukarı doğru taşımak için pistonlara uygulanan kuvvetler, çok hızlı okudum bu arada, F bir, F iki ve F üçtür. Buna göre F bir, F iki ve F üç kuvvetleri arasındaki ilişkiyi sormuş. Arkadaşlar basınçta şunu asla unutmayın. Aynı yatay hizadaki noktaların, bak aynı yatay hizadaki noktaların altındaki sıvıların cinsi de aynı ise o noktaların basınçları birbirine eşittir arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? F bir bölü dört S, üç tane yük var, yani üç G bölü iki S. Ardından F iki bölü üç S, G bölü iki S yapıyoruz. Ardından F üç bölü üç S, iki G bölü iki S yapıyoruz. Buradan arkadaşlar F'leri yalnız bırakayım. on iki bölü ikiden altı, üç bölü iki, burası ise üç. Yani bir, üç, iki. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Unutma, aynı yatay hizadaki noktaların altındaki sıvıların cinsi de aynıysa o noktaların basınçları birbirine bravo eşittir. Nötr ve iletken X ve Y çubuklarının yanına pozitif yüklü bir cisim şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Arkadaşlar eksileri çeker. O yüzden burası eksi, burası artı olacak. Burası eksi, burası artı olacak. P anahtarı açıkken K artı N artı yükü aynı işaretlidir. Doğru. P anahtarı kapatılırsa sadece N nötr olur ve Y sadece eksi olur. İkinci öncülüm doğru. Üçüncü öncülüm yanlış. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı bir ve iki olacaktır. Unutmayın, artı yani proton çekirdeğin içinde olduğundan dolayı asla hareket etmez arkadaşlar.
Şekildeki gibi derinliği değişen bir dalga leğenindeki K noktasındaki doğrusal kaynağı periyodik dalgalar yaymaktaymış. Arkadaşlar öncelikle hız, dalga boyu, frekans. Bir formül verelim hadi, birazcık konuşalım isterseniz sizlerle. Dalga boyu eşittir. Bu arada sınava yakın bir canlı yayın açacağız. Bu canlı yayınımız sadece sohbet olacak. Onu da şimdiden söylemiş olayım arkadaşlar. Sadece sohbet, herhangi bir ders konuşması asla olmayacak. Şimdi gençler, derinlik dalga boyu demektir. En derin Y olduğu için dalga boyu en büyük olan Y, X, Z, yani ikinci öncülüm doğru. Dalga boyu büyükse, daha derinse daha hızlıyımdır. Birinci öncülüm doğru. Frekansı belirleyen ise kaynaktır. Kaynak değişmiyor. O zaman arkadaşlar yani dalgayı üreten kaynak değişmediği için frekanslarım da değişmez. Sorumuzun doğru cevabı burada frekanslar eşit olması lazım. D şıkkı bir ve iki olacaktır. Birinci denememizin son sorusu. Noktasal bir K cismi şekildeki gibi yerleştirilmiş düzlem aynanın yüzeyinden H yükseklikte aynaya paralel bir yolda sabit V hızıyla gidiyor. X gözlemcisi bu cismin aynadaki görüntüsünü T X süresince, Y gözlemcisi de T Y süresince görüyormuş. Arkadaşlar burada görüş alanı alacağız. İki tane metodumuz var. Öncelikle aynanın iki ucuna ışın gönderip yansıttığımda yansıyan ışınların arasındaki mesafe ya da cismin yani gözün gördüğüm noktanın görüntüsünden aynanın iki ucuna ışın göndermek. Burada görüntüsünü bulmak birim karede çok böyle müsait olmadığı için X için konuşalım. Bak gönderdim. doksan derece geldiğim için doksan derece geri dönerim. Bak gönderdim. Şöyle üçe dört, üçe dört gidecek arkadaşlar. Yani şöyle gidecek. X ne kadar görüyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Y için konuşalım isterseniz. Bakın bire iki, bire iki, bire iki, bire iki. Bak dörde bire dört, bire dört arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Y de altı birim görüyor. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı bir olacaktır. Hemencik hiç ara vermeden ikinci denemeye geçelim arkadaşlar. Deneme number, number two arkadaşlar. Kenan içlerinde farklı sıcaklıkta eşit miktarda su bulunan K ve L kaplarına özdeş kumaşları eşit miktarda batırdığında L kabındaki kumaşın K kabındaki kumaşa göre daha fazla su emip ıslak kısmının fazla olduğunu gözlemliyor. Hmm. Arkadaşlar ıslaklık fazlaysa demek ki ıslanma miktarı fazla, yani süpersin, adezyon daha fazla. O zaman adezyon daha fazlaysa K ve L kaplarındaki kohezyon kuvveti su ile kumaş arasındaki adezyondan küçüktür. Doğru. Hocam K'deki de mi daha fazla? Islanma var ya, yani ikisi de ıslanıyor. İkisinin de adezyonu kohezyondan daha fazla ama L'deki adezyon çok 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 daha fazla. Bilginiz olsun.
K ve L kaplarında kılcallık etkisi gözlemlenmiştir. Kılcallıkta sıvı hareketi olacak. Doğru arkadaşlar. L'deki suyun sıcaklığı K'den daha fazladır. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi yani kohezyon azalır. Bu da adezyonun daha fazla olduğunu gösterir. Süper bir soru. C pardon E şıkkı bir, iki ve üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Düşey kesiti verilen sürtünmesiz düzenekte iple birbirine bağlı K ve L cisimleri serbest bırakılıyor. Cisimler hareket ederken bak çok önemli. Aralarındaki ip koparsa bu andan sonraki hareketleri için sürtünme var mı? Yok. K cismine ip koptuktan sonra etki eden net kuvvet yok arkadaşlar. F net sıfır. Burada Newton'un birinci yasası geliyor. Neydi? Bravo. Eylemsizlikti. Cisim hareket ediyorsa, işte bak hareket ediyorsa hareketini sabit hızlı, hareket etmiyorsa ise arkadaşlar ne olacak? Durmaya devam edecek. Burada sabit hızlı gider. L ise L'ye etki eden net kuvvet arkadaşlar şimdi ip koptu. L'ye burada etki eden bir kuvvet vardı. L'nin ağırlığı eksi ip gerilmesiydi. Ama ip koptuğunda L sadece ağırlık oluyor. İvmesi arttığı için hızı da artacaktır. A şıkkı diyebiliriz. Ama bakın dikkat edin, sürtünme olsaydı bu sefer farklı olurdu. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hissedilen sıcaklık termometrelerin ölçtüğü sıcaklık değerinden farklı olan insan vücudunun algıladığı sıcaklıktır. Aşağıda aynı gün içinde Antalya ve Siirt'te ölçülen sıcaklık ve nem değerleri vermiş. Ya bugün nem çok fazla deriz ya, demek o sıcaklığı daha fazla hissederiz. Siirt ve Antalya'da termometreler otuz dört dereceyi gösterir. Doğru. Ama arkadaşlar Antalya'daki nem oranı fazla olduğu için hissedilen sıcaklık otuz dört çarpı elli sekiz bölü yüzü buluyoruz. otuz dörde ekliyoruz. Evet, daha fazladır. Antalya'da yaşayan herkes için hissedilen sıcaklık aynıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bu ifade niye yanlış? Ben hiç unutmam. Üniversitede bir arkadaşımız vardı. Orduluydu. Kendisine buradan selam olsun. Kışın tamam herkes kalın giyinir ya. Yazın bile kalın giyiniyordu. Çünkü bir rahatsızlığı vardı ve çok fazla üşüyordu. Şimdi mesela ben de çok böyle sert soğuğu değil de bahar aylarındaki soğuğu seven bir insanım. Kışın mesela ben çok kalın giyinmem. Yazın da çok ince giyinmem. Yani bu aslında hissedilen sıcaklık sadece nem değil, vücuduna da bağlı. Kişiden kişiye değişen bir özellik gösterir. O yüzden herkes için aynı diyemem. Aynı ordulu arkadaşımdaki olan rahatsızlık Antalya'da yaşayan birisinde vardır ve aynı sıcaklığı hissetmez, daha fazla üşüyor olabilir. O biraz da vücutla ilgili bir şey arkadaşlar. Yani ayırt edici bir özellik de diyebilirim anlayabileceğiniz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı bir ve iki olacaktır.
Hacimleri iki ve V olan K L küreleri D üç D özkütleri birbirine karışmayan sıvılarda şekildeki gibi dengededir. Bu durumda K ve L kürelerine etkiyen kaldırma kuvvetleri F K F L oluyor arkadaşlar. Bayılırım. Şimdi öncelikle cisim batmış mı? Hayır. Askıda kalan şu an ikisinde de olduğu gibi ve yüzen cisimlere etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. O zaman ben kaldırma kuvvetlerini soruyor. Ağırlık da sorabilirdi. Hiç önemli değil. Kaldırma kuvvetinin formülü, cismin batan hacmi, sıvı öz kütlesi, yer çekimi ivmesi. Bakın iki V D G, bakın V üç D G. Hiç alakası yok. Yani L'nin ancak ve ancak L'nin ben iki sıvıda da hacmi olduğunu görürsem karıştırıyorum. Yani ayrı ayrı alıp topluyorum. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Ağırlıklarını sorsaydı ya da kütlelerini sorsaydı da yine aynı olurdu. Çünkü askıda kalan ve yüzen cisimlere etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü süpersin, olağanüstüsün, harikasın, ağırlığına eşittir. Aşağıdaki tabloda bir evde şehir gerilimiyle çalışan klima, derin dondurucu ve robot süpürgenin güçleri ve günlük ortalama çalıştırılma süreleri verilmiştir. Bu arada benim dişim ağrımaya başladı. İnşallah olmaz. iki üç gün sonra bir paylaşım görürsünüz. Arkadaşlar diş ağrımdan dolayı videoları çekemiyorum. Ben de o yüzden madem stoklayayım diye hızlı hızlı, yani hızlı hızlı demeyeyim yanlış oldu. Fazla fazla video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Dişim ağrır, ben bilirim kendimi. Yani bir iki gün sonra, belki bir hafta sonra diş ağrısı çekebilirim. İnşallah çekmem tabii ki de. Bu ev aletleri fişleri doğrudan şehir şebekesine bağlı prizlere takılarak kullanılmaktaymış. Güç vermiş, çalıştırma süresi vermiş. En fazla enerji harcayan demiş. Arkadaşlar enerjiden gitmeyelim, güçten gidelim isterseniz. Gücün formülü enerji bölü zaman. Heh, çarpacağız, bitti bu kadar. Burası üç bin, burası iki bin dört yüz, burası bin. O zaman en fazla enerji harcayan klima, en az enerji harcayan robot süpürge, derin dondurucunun bir ayda harcadığı elektrik enerjisi iki bin dört yüz, klimanınkinden fazla demiş. Yanlış arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı bir ve iki olacaktır. O noktasından uç uca eklenmiş farklı kalınlıktaki yaylar K ve L duvarları arasına gerilmiştir. Kalın yayda oluşturulan baş yukarı atma O noktasında iki atmaya dönüşüyor. Bu atmalar daha sonra ilk kez K ve L duvarlarından yansımış. Şimdi arkadaşlar kalından inceye geçerken ya da inceden kalına geçerken gelen atma ne taraftaysa iletilen atma da o tarafta olacak. Yansıyan atma kalından inceye geçtiğim için takla atamadan tek başına geri dönecek arkadaşlar. Şimdi ikisi de baş yukarı iletilmiş, yansımış. İkisinin de şu anki durumunu sormuyor. Duvardan yansıdıktan sonraki durumunu soruyor.
Duvar sabit uçtur ve sabit uçta ben takla atmış olurum. Baş aşağı baş aşağı B şıkkı. Bakın karışıyor ya arkadaşlar. Eğer biz duvardan yansıyan değil de direkt O noktasından yansıyanı bulsaydık, her zaman da söylerim. Senin affedersin sazan gibi atlayacağın şık doğru şıktan daha öncedir. Neden? Kafan karışsın, A dedirsin sana sınav diye. Yoksa sakin sakin tüm şıkları yorumlamanızı çok fazla istiyorum. İkinci deneme son soru. X saydam ortamında bulunan ince kenarlı bir merceğin asal eksenine paralel gönderilen I ışık ışını kırmızı ve yeşil renklerine ayrılarak, sandalye düzelttim, şekildeki gibi kırılıyor. Buna göre hangileri yapılabilir demiş. Öncelikle arkadaşlar asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçer ki yeşilin odağı mercekte daha fazla kırıldığından kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor gidiyoruz ve daha az oluyor. Karışım sarı mıdır, saf sarı mıdır? Kırmızı yeşilin karışımı sarıdır. Yani şöyle saf sarı değildir, karışım sarısıdır. Birinci öncülüm doğru. Arkadaşlar ince kenarlı mercekte zaten asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçerek kırılır ve karakter değiştirmemiştir. Karakter değiştirseydi bu kalın kenarlı mercek gibi davranırdı. O zaman diyorum ki karakter değiştirmediyse merceğin kırılma indisi ortamdan daha büyük arkadaşlar. X'in kırma indisi mercekten küçük. Doğru cevap bir ve üç. Eğer şöyle kırılsalardı mesela buradan ya da buradan çıkıyormuş gibi kırılsalardı o zaman derdim ki ortam mercekten daha yoğun. Güzel bir soru. İkinci videomuz da bitti. Denememiz bitti. Birazcık dinlenmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü denemeyle günü tamamlayalım arkadaşlar. Deneme üç. Buna göre sıvıların konumu ve yükseklikleri bir, iki, üç kaplarından hangilerindeki gibi olabilir demiş. Eşit kütlelerde alınmış, önemli. Şimdi arkadaşlar öz kütlesi büyük olan madde sıvı kapta aşağıdadır. Yani D eşittir M bölü V yapıyoruz. Kütle hacim grafiği bölülü kütle bölü hacim öz kütleyi verdiği için eğimini alırım. X'in öz kütlesi Y'den büyük. O yüzden ben diyorum ki arkadaşlar X'in öz kütlesi Y'den büyükse ikinci öncülüm olmaz. Bak eşit kütlede alıyorsa demek ki arkadaşlar Y'nin hacmi daha fazla olacak. Hacmi daha fazla olacaksa şekil birde ikisi de taban alanları ve yükseklikleri aynıysa eşit hacimde değil mi? Eşit hacimde. Eğer taban alanları aynı olacaksa Y'nin yüksekliği daha az olmalıydı. Değil. Şekil üç doğru cevap. Yalnız üç C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Güzel ve çeldirici bir soru arkadaşlar. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yarıçapları eşit olan K ve L cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri eşitmiş. Formülümüz ne arkadaşlar? M G H. Yani K'nin kütlesi G çarpı iki H, L'nin kütlesi G çarpı üç H. O zaman K'nin kütlesi üç M ise L'nin kütlesi iki M. Birinci öncülüm yanlış.
Tüm potansiyel enerjiler yere çarptığında kinetik enerjiye dönüşecek mi? Evet. Başlangıç potansiyel enerjiler eşitse yere çarptığındaki kinetik enerjiler de eşit olacaktır. Yerden H kadar yükseklikte iken arkadaşlar başlangıç potansiyel enerjiler kinetik olmadığı için tüm mekaniğe dönüşür. Mekaniktir yani. O yüzden mekanik enerji sürtünme yoksa korunacağından ikinci ve üçüncü öncülümüz doğrudur. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Günlük hayatta karşılaşabilecek olumsuz durumlara karşı alınan tedbirler aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Buna göre alınan bu tedbirlerde maddelerin hangi fiziksel özellikleri daha çok etkili olmuştur diyor. Ev hanımı Nurten Hanım'ın mutfakta kızartma yaparken kullandığı metal maşayı orta kısmından tutmak yerine uç kısmından tutması ısı iletimidir. Yani arkadaşlar bu ki genelde metal maşa değil de tahta kullanmamız lazım. Nurten Hanım'a da buradan bir uyarımız olsun. Diş hekimi Sinan'ın diş dolgusu yaparken kullandığı malzemenin cinsini hastasının diş yapısına göre seçmesi, bu da genleşmedir arkadaşlar. Çünkü diş ağzımızda kaldıktan sonra dolgu yavaş yavaş genleşecek ya da büzüşecektir. Sıcaklık ve soğuğa karşı direnç gösterecektir. B şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Devam ettim. G ağırlıklı içi dolu bir cisim dinamometreye takılarak D bir, D iki, D üç öz kütleli sıvılara batırılıyor. Cismin bu sıvılarda ölçülen ağırlıkları yani dinamometre değerleri bana bu vermiş, öz kütleleri sormuş. Serbest cisim diyagramı. Üvey evlat ya bu konunun, bu ünitenin, bu dersin üvey evladı. O kadar beğenirim ki, önemserim ama genelde çok önemsemiyorlar arkadaşlar. Gelin bakalım cisme etki eden ağırlıkları gösterelim. Hepsinin ağırlıkları eşit. Hepsinin ağırlıkları eşit. Kaldırma kuvvetleri de dinamometre gibi yukarı doğru. Şimdi bakalım. Arkadaşlar cismin ağırlığı eşittir. Kaldırma kuvveti artı dinamometrenin ölçtüğü değer değil mi? O zaman ben kaldırma kuvvetini yalnız bıraksam cismin ağırlığı eksi dinamometrenin ölçtüğü değer olur mu? Tabii ki de. O zaman ben diyorum ki G bir en büyükse o zaman kaldırma kuvveti olarak F üç en büyüktür. F iki o da büyüktür F bir. Kaldırma kuvveti dediğim ifade cismin batan hacmi, sıvı öz kütlesi, yer çekimi ivmesi. Tüm hacimleri batmış eşit. Yer çekimi ivmeleri eşit. Sıvı öz kütlesi ile kaldırma kuvveti doğru orantılı. üç iki bir B şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Şekil birdeki reostanın uçlarına uygulanan potansiyel farkın reostadan geçen akım şiddetine bağlı değişim grafiği şekil ikideki gibiymiş. Reosta ayarlanabilir dirençli arkadaşlar, tamam mıyız? Ve unutmayın, potansiyel fark eşittir akım çarpı dirençtir. Yani direnci yalnız bıraktığımda potansiyel fark bölü akım olacak. birin eğimi sabit, ikide ise potansiyel fark değişmiyor, akım artıyor. Demek ki direncim arkadaşlar azalmış. O zaman ben diyorum ki direncin değişimi sabit ve azalmıştır. Yani B şıkkı. Peki ne yönde çektim? Burada herhangi bir yönde çekmedim.
Şekil ikide direncin azalması için reostayı arkadaşlar direnç dediğim ifade öz direnç çarpı L bölü A değil miydi? Birazcık daha sağa çekersem direncin boyu kısalır diyebilirim arkadaşlar. Ama tabi buradaki telin de olmaması lazımdı. Ama sorudan soruya bazı şeyler değişebilir, bilginiz olsun. Son iki. Bir sismolog depremle ilgili bir konferansta konuşması sırasında aşağıdaki modellemeyi dev ekrana yansıtıyor. Öncelikle depremde hayatını kaybeden herkese tekrardan rahmet diliyorum ve hani yakınlarını kaybedenlere de rahmet diliyorum arkadaşlar. Tabii ki de hepimizin çok fazla üzüldüğü ve yıprandığı bir süreçti ki hala da unutmadık, unutmamalıyız zaten. O yüzden ben yeri geldiğinde bazen etrafımda depremle ilgili videolar izletiyorum, izliyorum da, paylaşıyorum da sosyal hesaplarımda. Hocam paylaşmayın ya kanka, paylaşma bak canımız acıyor. Canımız acısın biraz, biraz daha böyle önlem alalım. Ama ÖSYM deprem sormaz diye düşünüyordum. Ama belli olmuyor maalesef. ÖSYM'ye belli olmuyor gençler. O yüzden bazen deprem ekledim. Galiba bu onuncu günün otuzuncu denemesinin ilk defa eklemiş oldum. Canım acı acıya ekliyorum ama yapacak bir şey yok. O yüzden acılarını hatırlattığım, tekrardan böyle yükselttiğim insanlar varsa özür diliyorum. Haklarınızı helal ediniz lütfen. Bakalım yine yapmak zorundayız. ÖSYM bunu yapar yani. Sorar mı sorar bilemiyoruz. Çünkü sınav sistemini durduk yere değiştiren, tam maçın ortasında kuralları değiştiren bir süreçte olduğumuz için o yüzden kesin diyemiyorum arkadaşlar. Kusura da bakmayın tekrardan. K noktası depremin odak noktasıdır. Depremin başladığı nokta. En kısa uzaklık arkadaşlar, yani dik uzaklık L noktası depremin en şiddetli hissedildiği noktalardan biri olup merkez üstüdür. M çizgisi ise çevreye yayılan deprem dalgasıdır. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, onuncu günün son sorusu. Üzerinde özdeş lambalar bulunan özdeş K ve L direklerinin arasına yerleştirilen X cisminin şekildeki gibi iki gölgesi oluşmaktadır. İki nolu gölge bir nolu gölgeden uzunmuş. Neden arkadaşlar? Noktasal kaynaklarla ya. Pardon. Noktasal kaynaklar ya, bak çizdim. Bak çizdim. Demek ki X çubuğunun K'ye olan uzaklığı daha büyük. Az demiş, yanlış. Direğinin boyu artarsa arkadaşlar gelin göstereyim. Bak böyle aşağı doğru ineceğim. ikinin boyu azalacak. Bir zaten iki birden büyük olduğu için iki azalacaksa boyları eşitlenebilir. X cismi ok yönünde hareket ettirilirse daha da uzakta olacağımdan arkadaşlar K'deki bölgem yani iki nolu gölgem büyüyecek. bir nolu gölgem azalacak. Sorumuzun doğru cevabı bu asla eşitlenemez. Zaten iki birden büyüktü. B şıkkı, A şıkkı yalnız ikidir. Genelde B'de olur ya yalnız iki. Ben de sazan gibi atladım. Umarım faydalı video olmuştur. Yorumlarda görmek istiyorum sizleri. Hepinizi öpüyorum. Kalın sağlıcakla.